Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın sizlere bugün yine çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelim çok hoş, çok şık bir model sevgili hanımlar. Ben şöyle kamera arkasında sizler için bir parça hazırladım. Bu modelle neler yapabilirsiniz? Çok güzel yelekler, etol şaller yapabilirsiniz. Bereler örebilirsiniz. Atkılara çok yakışır sevgili hanımlar. Bayan yeleklerine çok yakışır. Güzel mi güzel bir model. Çift taraflı kullanabileceğiniz hem çok kolay hem çok şık ve çok da zarif bir model sevgili hanımlar. Modelimin ilmek sayısı 3 ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekecek. Ben şöyle bu kırmızı ipimle bir parça ördüm. Normal kalınlıkta bir ip kullandım. Bir de şunu şöyle kenara alalım. Biraz daha kalın bir ipimle bu modeli tekrar çalıştım. Şöyle küçük bir parça. Bunu da göstermek istedim sizlere. Bakın bu da böyle duruyor. Dediğim gibi çift taraflı kullanabilirsiniz. Çok gösterişli, çok alımlı, güzel bir model. Ben şunu şöyle kenara koyuyorum. Şöyle mavi bir ince ipimle bu modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. 2,5 numara şiş kullanacağım sevgili hanımlar. Modelimi anlatıma yetecek kadar ilmeklerimi atıp hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Bu arada sevgili hanımlar, eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın sevgili hanımlar. Şöyle birkaç tane daha atayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bu kadar bana yetecektir. Ben şöyle kenar ilmeğimi örerek hemen bir sıra ters örmek istiyorum arkadaşlar. Sadece bir zemin hazırlığı olarak ön yüzüne gelince modelimin anlatımını yapacağım.
3 farklı kalınlıkta ip bu modelde uyguladım arkadaşlar. Kırmızı olan ipim normal kalınlıkta, safran renginde olan, yani şu ikinci rengim kalınca bir ip ve şu mavisi ise ince ip arkadaşlar. Şimdi ben bu ince ipimin üzerinden sizlere modelimi anlatacağım. Şimdi bakın, kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Modeli kuruyoruz. Bir tane ters ördüm. Bir ters ördükten sonra bir tane doluyorum. İki düz ilmeğimi beraber örüyorum. Yani kesiyorum. İlmek sayımı teke düşürüyorum. Bu bizim bir modelimiz. Bakın, kenar ilmeği bir ters, bir doladım ve iki ilmeği bir kestim. İpi kendimden yana alıyorum. Yine bir tane ters örüyorum. Bir doluyorum ve iki ilmeği beraber örüyorum. Bu bizim ikinci modelimiz. İpi kendimden yana aldım. Yine bakın bir ters, ipi doladım ve iki ilmeğimi beraber ördüm. Tekrar ipi kendimden yana alıyorum. Bir tane ters, bir doladım, iki ilmeği kesiyorum yani arkadaşlar düz olarak. Yine ipi kendimden yana aldım. Bir ters doladım ve iki ilmeğimi de beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu bizim modelimizin birinci sırası ve ön yüzü. Arka yüzündeyim, ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ipi kendimden yana alıyorum. O ters ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeğimi ördükten sonra bir tane doluyorum. Bakın burada bir arttırmış, bir de ters ilmeğimiz var. Bu ikisini beraber örüyorum. Tekrar ipi kendimden yana aldım. Bir ters, ipi doladım ve gelirken arttırmış olduğum ilmeğimle ters ilmeğimi, bakın bu ikisini beraber örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Bir ters, bir doladım ve şu iki ilmeği düz olarak beraber ördüm. İp benden yana, bir ters, bir doladım, bir arttırmış ve bir ters ilmeğim var. Bu ikisini düz olarak beraber örüyorum. İp yine benden yana, bir tane ters, bir arttırdım ve iki ilmeğimi beraber ördüm. Burada herhangi bir ilmek arttırma yok arkadaşlar. Burada bir tane dolarken şurada bir tane eksiliyor. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizi bir sefer kurmuş olduk. Şimdi ön yüzündeyim. Tekrar modeli kuruyoruz. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrarlayan, yenileyen bir model. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Sıradaki ilmeğim ters, onu ters örüyorum. İp benden yana, bir tane doluyorum ve bakın dolamış olduğum ilmeğimle sıradaki ilmeğimi, şu ikisini beraber örüyorum. İp yine benden yana, bir ters, bir doladım ve şu iki ilmeği beraber ördüm. İpi kendimden yana alıyorum. Bir tane ters örüyorum, bir doluyorum ve arttırmış olduğum ilmeğimle yanındaki düz ilmeği beraber örüyorum. İp yine benden yana, bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği beraber örerek ilmek sayımı 1'e düşürdüm. Yani ilmeklerimizde herhangi bir artış yok. Bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeğimi beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimi ikinci kez kuruyorum arkadaşlar. Ön yüzündeydim. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İp benden yana, ters ilmeğimi ters ördüm. Bir arttırdım ve şu iki ilmeği düz olarak beraber kestim. İp benden yana, bir ters, bir arttırdım. İki ilmeği bir ördüm. İp benden yana, yine bir ters, bir arttırdım ve arttırmış ve düz ilmeğim ikisi yan yana, onlar ikisini beraber örüyorum. Tekrar ip benden yana, bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği düz olarak kesiyorum. İp yine benden yana, bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Aslında modelimiz her iki yüzünde aynı işlem uygulanan bir model. Onun için çift taraflı kullanılabilen bir model arkadaşlar. Şimdi ön yüzündeyim. Modelimi üçüncü kez kuracağım.
Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters, onu tek olarak ters bir şekilde örüyorum. Bir tane arttırıyorum ve şu iki ilmeği, bakın bir arttırmış bir düz ilmeğim var. Bu ikisini beraber örüyorum. İpi tekrar kendimden yana aldım. Bir ters, bir doladım ve şu iki ilmeği beraber ördüm. İp yine benden yana, bir tane ters, bir arttırdım ve sıradaki iki ilmeği beraber ördüm. İp yine benden yana, bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği bir ördüm. İpi kendimden yana aldım. Bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği, bakın bir arttırmış bir de düz ilmeğim var. İkisini düz olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüzündeyim. Hep aynı işlem arkadaşlar. Hem ön yüzünde hem arka yüzünde. Kenar ilmeğimi aldım. İp benden yana. Ters ilmeğimi ördüm. Bir doladım ve iki ilmeği düz olarak kestim. İp benden yana yine bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeğimi düz olarak kestim. İpi kendimden yana alıyorum. Yine bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği beraber ördüm. İpi yine kendimden yana alıyorum. Bir ters, bir arttırdım ve iki ilmeği beraber ördüm. İpi yine kendimden yana alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir arttırıyorum ve şu iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Bakın sevgili hanımlar. Çok güzel değil mi ama bu model? Biraz daha örüldükçe model kendini gösteriyor. Ben bunu sadece bir anlatım olarak yaptım. 3 farklı ipten sevgili hanımlar. Bakın bu ince ip. Şöyle yakına getireyim. Bu ince olan ipim. Bunda da gayet hoş duruyor. Arka yüzü ve ön yüzü aynı olan çift taraflı kullanılabilen bir örnek. Şöyle şişimi bırakayım. Bakın bu da kalınca olan ipimle örmüş olduğum parça. Şöyle bir duruşu var. Bu da çok güzel duruyor.
Ön yüzü diyebileceğimiz yüzü bu taraf. Arka yüzü de burası. Fakat dediğim gibi modelde herhangi bir değişiklik yok. Çift taraflı kullanabileceğiniz güzel mi güzel bir model. Evet. Şunu da şöyle kenara koyalım. Bu örmüş olduğum parça. Bunu da orta kalınlıkta, yani çok kalın olmayan bir ipimle ördüm. Bu da bir başka güzel durdu. Şöyle gördüğünüz gibi şurası da arka yüz. Evet sevgili hanımlar, şu üç farklı kalınlıkta olan iplerimle örgümü sizlere göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Beğeneceğinizi umuyorum. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.